İlk yarım saat falan Bedwars oynuyoruz da ben iki aydır yayın açmadığım için oyunu unuttum. Ee, şöyle bak şimdi bak. Eskide giriş falan yapılıyordu bak şimdi. Yapılmıyormuş, yapılmıyormuş. Ee, olsun, olsun. Bekle alışacağım bak, bir sonraki oyun nasıl canavar gibi oynuyorum. İzle gör bak. O adam bir gelsin bana. Atladı mı lan o? Oğlum nasıl anlıyorsun üstüme atladığını falan? Ben senin kain gibi tahmin ediyorum şurada olduğunu. Şimdi hissedemiyorum. Bedwars'ı hissetmek vardı eskiden. Şimdi yok. Tamam, bir şey kaybetmedik. Peki şöyle şöyle tekrar giderim o adama. Tamam, iki tane de altın elmam var. Bunlarla adamı yeriz bence. Hop şöyle gidelim. Kafam. Aa tam gelmemiş. Adamın bloğu bitmiş. Gel bakalım. Hop atla kafama. Kafama, kafama atla atla oğlum. Atla. Nereye gidiyorsun? Hey hey hey. Şu an yanına çıkıyormuş gibi. Hop. Aa! Öldüm. Öldüm, hayır öldüm öldüm. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Neredesin lan? Gel buraya gel gel gel. Gel buraya. Elma yemiş. Elma yemiş. Ee, elma yemiş. Hayır. Tamam. Tamam. Oradan atlarsa beni yer arkadaşlar. O yüzden ben onu atlayacağım. Gel buraya gel gel. Abi! Dur. Aha yedim seni gel. Gel yedim seni. O gel seni öldürür. <laughs> Hayır hayır. Tak. Lan ben bu oyunu kazanacağım bak izle gör. Şuradan hemen tak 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 blokla bak. Oğlum tak tak eskimemiş, eskiden tak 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 yapıyordum. Herkes sinir oluyordu, hatırlıyor musunuz? Bir de şey vardı. E onu yapmayayım, onu tekrar sinir olursunuz şimdi. <laughs> Her şeyi fısıldayarak tepki verme vardı çünkü anneannemin evinde kalıyordum. Ve bağıramıyordum anneannem rahatsız olmasın diye. Siz de onu bilerek yaptığımı sanıyordunuz. Monitörüm bozuldu. Oğlum ekranım gitti. O B S'ten oynuyorum bir dakika. Lan monitörüm niye bozuldu? Alo alo oğlum ekranım monitörüm gitti. O B S. Ondan sonra oturuz pozisyonu. Da yapsaydım şu an linç yemiştim büyük ihtimalle değil mi?
Abim benim odama götürdü abim.
Eskiden iyi Bedwars oynadığımı sanıyordunuz. Aa öyle değil, bir dakika, iyi Bedwars oynuyordum değil mi? <laughs> İyi miydim lan?
Ne bileyim.
Oğlum eskiden iyi miydim? Bir şey söylesenize bana şunu. Hop! Bir aşağı bir insene oradan, sen ne yapıyorsun? Hayırdır oğlum, hayırdır lan? Tamam şuradan hemen limonum. Ne limonu lan? Elmamı. <laughs> Elmamı yiyorum. Elmam sarı olduğu için limon sandım bir tek ama bir de elmamın üstünde gülen yüz var. Ulan on K pack'teyim bir de. Şu an texture pack'imi indirmek için Discord'da bulamıyorsunuz. Limited oldu o. <laughs> Link bozuldu da ben de tekrar yenilemeye üşendim. Şu an şurada saklanan bir dayım var. Saklanmıyormuş ki. Gel buraya gel. Oo demir kılıç. Bir dakika, elma yedim mi ben? Oğlum bu beni yedi lan. Bak şimdi bak şöyle şöyle değişik taktikler vardı. Ondan sonra geliyordum buradan böyle böyle vuruyordun ölüyordu. Evet. <laughs> Oğlum Bedwars kolay bir oyunmuş lan. Bak bu sefer kazandım oyunu. Odaklandığım için kazanacağım oyunu derken bak bir tane altınım olsaydı benim de demir kılıcım olacaktı. Ama millet ortaya gitti bile çoktan. O yüzden şöyle bir tane al hop. Bununla ortaya da hızlı gitmen lazım değil mi? Şuradan çaprazlama gideriz. Bak çapraz bridge'i hiçbir zaman unutmam arkadaşlar. Çapraz bridge böyle yapılıyordu. Langırt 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 langırt. Bak langırt da yeni update. Eskiden ne zım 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 vardı, zınk vardı. Lan oğlum eski kelimelerimi yorumlara yazsanıza, ben hepsini unuttum. <laughs> Bu üzücü bir şey ama hepsini unuttum. Onları bir hatırlatsanıza bana, çok merak ettim. <laughs> Oğlum değişik değişik hareketler yapıyor. Bak şu elmayı gizlice yiyeceğim burada. O da görmüyor şu an değil mi? Gel buraya gel. Aa, kılıcı büyülüymüş. Kılıcı büyülü. Bu beni yiyebilir arkadaşlar. O yüzden bir şeyler deniyor ama tamam bakalım. Allah!
Öleceğim, öleceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tamam, tamam, sorun yok, sorun yok. Yedik onu. <laughs> O yüzden şuradan hemen topla bunlara bak. Bir tane diamond zırh yapabiliyorum altı taneye. Böyle bir özelliğim var. Tangır, tangır, tangır. Tangır, tangır, tangır. Böyle base'imize dönüyorduk. Ondan sonra ya oğlum bu oyun ezber bir oyunmuş.
What?
Onu hatırladım şu anda bak. Çok sinir oldum şu an. Her yapmam gereken her şey belli oyunda. Git set yap. Ondan sonra iki üç tane yatak kır. Bak şu maviyi kır, maviyi kıramam ama mavi özel bir renk arkadaşlar. Mavi kırılmaz. Bir bundan bir bundan olsun.
Like atmayı, abone olmayı unutma.
Ondan sonra setimi kılıcımı da yapayım. Bak ne yapıyorum ben size sonra. Şöyle iki tane de şeyim arttı. Bunu bir bundan ateş topu falan vardı, onu bekle şuradan alalım. Arada biri bana mı geliyor, ben mi kör oldum? Elma bundan bundan bir tane daha bundan. Hop beş dört hop yürü. Bak bu bu hop mu? Bedwars'ta otomatik eklenti oluyor galiba. Ben bu kadar hop demiyorum normalde galiba. <laughs> Diyor muyum? Normal videoda demiyorum. Allah bunlar ne yapıyor? Mavi öldüremem. Pembe. Oğlum maviyi az önce yemiştik. Şimdi hatırladım. Şunu bir yiyeyim ben. Bunu bir yiyeyim. Tehlikeli bir yere benziyor şu an. üç kişi birbirine bakıyor. Mavi çok tuhaf birisi bu arada. Bak ateş topum olsaydı şu an pembe atarım. Bak pembeye bakmadığımı sanıyordu arkadaşlar. Şimdi ben buraya gitsem benim yatağımı... Ya ben Disguise zımbırtısı demeyeyim. İsmim It Sinan oğlum. İsmim canavar değil. Anladın mı? Gel buraya. Allah. Bunlar oyunu hatırlıyor. Ay! Yumruk yedim. Yemedim. Yemedim. Ne yapıyorsun? Sağ sol yapıyorsun. Oo hareketlere bak. Oh, gel, gel buraya gel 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 gel. Eskiden yoktu bunlar. Gel buraya gel. Sen de gel. Hayırdır lan? Gel buraya bak ne yapıyorum şimdi sana. Hop şöyle zıngırt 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 zıngırt. Atladın mı kafana? Sen de atladın. <laughs> Tamam bekle ben geliyorum peşinden de arkasını dönüp bir vurursa aşağı açarım. O yüzden şuradan döneceğim. Nereye gidiyorsun lan? İyi bakalım. Oo! Bak sen hareket. Ne yapıyorsun oğlum? Dur bir bunu bir kıralım. Bu mavi bize gitmiyordur inşallah. Öyle bir şey yapıyorsa hiç hoş olmaz. Sessizce kır. Gel buraya şimdi. Allah. <laughs> Allah. Allah! Tamam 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 tamam. Bak bu yandan mandan atlayabiliyor. Öyle değişik özellikleri var. O yüzden şu elmamı yiyeyim, tamam mı? Ondan sonra tak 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 tak. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun lan? Oo! Yedim onu. Mavi beni kırmaya gitti. Hiç hoş bir durumdaydı. Ne yapacağım? Bak şimdi birazdan ekrana çok acı bir yazı gelecek. Hazır mısınız? Yatak kırıldı yazacak birazdan. Onun yazmaması için aslında maviye doğru koşabilirim. Ben ne yapıyorum? Böyle değişik değişik atlamalar falan vardı. <laughs> Evet, şimdi bizim zamanımız oğlum. Ben kendimi çok yaşlı hissettim. Bu bana gitmemiş. Gel buraya. Gel buraya. Ben yaşlı kurt. Yaşlı kurt. E, emekli bedvarsçı e, sağlara döndü zart. Zurt. Ne yapıyorsun lan? Tık. Tamam. Şimdi maviye gidip kıralım çünkü <laughs> mavi çok hareket ediyor. O fazla hareket ediyor. O yüzden onu bir öldürmemiz lazım. Adam rahat durmuyor ki yerinde. Sürekli benim karşıma çıkıyor. <laughs> Karşıma çok fazla çıkanı sevmem. O yüzden gel buraya. <laughs> Allah blok koyamadık bak yaşlandığım için ondan. Benim artık eklemlerim eskisi gibi değil arkadaşlar. <laughs> Basınca ben bakayım kaç C P S yapacağım. Bak ben yine yapıyormuşum. Sınır var ama. Oha okey sandım. Bir dakika şöyle uçma uçma vardı. Hop şöyle vursa. Allah. <laughs> Ulan, ulan tutuldu bir de ya. Benim e, zümrütüm yoktu değil mi elimde? Zümrütüm varsa çünkü ona gidiyor. Öyle bir özellik var. Dur bakalım. <laughs> Evet e, fakir kaldım. Çok güzel olsun. Şuradan bir tane bundan alırım. Bundan alırım. Bak ne yapıyorum şimdi sana bak. Bu hareketi yaptın ya bana. Aa, çok sinirlendim. Gel buraya. Arkadaşlar yedi tane şey buldum. yedi tane. Bunlarla şey yapabiliyordum. Kılıcımı güçlendirebiliyorum ama elmas kılıcım gitti çöpe. Teşekkürler mavi. <laughs> Ben lan benim zaten büyülüymüş. Büyülü şekilde ölmüş. Aa! Gel buraya gel gel gel. Hayır hayır. Bak önüme blok koyacak. Ben ne yapacağım biliyor musun? Hop şöyle atlayacağım. Ondan sonra bir koyacağım. Aa!
Otomobil sahibi olmak güzel şey. Ama bütün ihtiyaçlarını takip edip karşılamak herkes gibi beni de zorluyordu. Ben meşgul bir insanım. Bakım onarım için doğru servisi bul, yol yardımıyla çekici hizmeti al, e, periyodik bakımı, muayenesi, kaskosu, lastik değişimi, saklaması. Ya dedim, bunların hepsini aynı anda yapan bir firma yok mu? Varmış. Servis Plan. Hemen telefonuma indirip üye oldum. Artık o kadar rahatım ki. Bakım ve arıza durumlarında beni en doğru servis noktasına yönlendiriyor. Kaza anında tek tuşla yanımda olup her türlü desteği veriyorlar. Check-up'ı ücretsiz yapıyorlar, muayeneyi bile aracımı onlar götürüyorlar. yirmi beş yıllık sektör tecrübeleriyle ihtiyaçlarımı en uygun fiyata çözmemi sağlıyorlar. Artık arabamla ilgili tüm ihtiyaçlarımı tek muhatapla kolay ve güvenli bir şekilde çözüyorum. Kısacası arabam var, derdim yok. Siz de gelin, Servis Plan'la kafanız hep rahat olsun. Hadi hemen şimdi Servis Plan uygulamasını indirin. Hadi hadi hadi.
Yüz yıl önce yedi düvel yürüdü üstümüze. Üç kıtaya uzanan kolumuz, kanadımız kesildi. Sandılar ki öldük. Bittik. Yenildik. Ama biz Cumhuriyeti kurduk. Ve küllerimizden dirildik. Şimdi yeni yüzyılın eşiğindeyiz. Artık önde olmak bize, geride kalmak onlara. Üstüne oyun kurulan değil, oyun kuran bir Türkiye geliyor. Bu ülkenin adı saklı kahramanları. Tarihi yeniden şekillendiriyor. Bayrağıma el uzatanın ellerini kırarım.
Teşkilat yeni sezonuyla yirmi iki Ekim Pazar günü T R T bir'de.
Sorun yok, ee, sorun yok, sorun yok. Ee, adam aşağı düşmemekte çok ısrarcı. <laughs> Niye öyle? Adam aşağı düşmüyor. Öyle bir özelliği var. Hacı yatmaz gibi. Gel gel bekle gel base'ime. Sen benim mekana gel. Mekanımda atacağım dayağı gel. Sen bir düz yola gel. Bu biliyor blok koymayı falan sağa sola. Aha gel buraya gel. <gasps> Diamond kılıcı var. İn lan aşağı oradan. İn oğlum aşağı. Aşağı in. Bak adam her türlü tutunuyor ya. Şöyle atsam. Gel buraya gel. İn lan aşağı. Gel buraya. İn aşağı. İn aşağı. Tutun oradan da. Ee, ne oldu? Gel şimdi gel bak. O yatak benim olacak tamam. O yatağı elimle alacağım. Kendi base'ime koyacağım o yatağı. Kıracağım. Mavi yatak benim yatağım. Bende zaten mavi yatak kartı var biliyor musunuz mu? <laughs> Minecraft koleksiyon kartı biriktiren var mı aranızda? Nerede o? Şuradan atlasam şöyle hop. Tamam. Buradan daha kısa yol varmış. Ben yokum. Beni görmedi. Bekle bak şurayı kapatalım. Da ayağımızı yediğimiz zaman arkaya uçmayalım.
E bu başka yere. Ya o beni kırsın ben onu kırayım ya. Hiç çok bir şey değişmez bence. Gel. Kır şunu kır şunu kır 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 kır. Hatta bir dakika şöyle bir taktik vardı. Benim çok eşyam da yok. Bak şimdi ne yapacağım sana. Gel. Yatağını kıracağım, tamam mı? Benim base'e yakın mısın? Değilsin. Hop atladık bakalım. <laughs> Atladık. Boom, base'te doğacağız. Base'te doğunca da gelince yiyeceğiz onu. Bak şimdi. Zaten adam vuramıyor. Anca tutunuyor öyle maymun gibi zıplıyor ortalığa. Nerede odayı? Gelmiyor. Tamam. Ama ortadan set yaparsa işte o zaman sıkıntı, biliyorsunuz mu? Hop şöyle bunları al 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 hop. Ondan sonra hop bir tane elma gel buraya. Şimdi gel bak. Yılanın başını küçükken ezeceksin. Şu an diamond seti yok ya, onu öldürmem gerekiyor. Ya buraya nasıl bir yol yaptın ya? Nasıl bir... Ben yapmışım, sarı blokmuş, özür dilerim. Topu yok değil mi? Ateş topu yok değil mi? Ateş topu varsa beni aşağı düşürür. Hop! Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel, ben de geliyorum. Yalnız bana ateş topunu atarsa... Oğlum elma elma yemiş bu. <laughs> Kafama atlayıp beni aşağı atarsa... <laughs> Enayi tutunamadı. Gülme yok yalnız, o anırmaydı birazcık. Ölmedi bu. Lan havada oyundan çıktı. <laughs> Neyse sorun değil. Diğerlerini öldürelim de diğerlerini ben uzun zamandır ortada görmüyorum. Adamlar nerede tam olarak? Bak elmasları da oraya atmış ölünce bana gelmesin diye. Enayiye bak. Aldım hepsini. <laughs> Yalnız bir dakika, bu, bu server'ın kuralları vardı.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmadıysanız görüşmek üzere.
Oyunculara karşı böyle konuşmamam gerekiyor. Şimdi <laughs> YouTube'u tepkisi son oyuncu. Bu arada Bedwars oynamak istiyorsanız son oyuncuya girebilirsiniz.
Bay bay. Like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Başka bir server var mı bilmiyorum üzgünüm. Vardır illaki. <laughs> Vardır ama ne bileyim güvenilir değildir. Bence gelin son oyuncuda oynayın. Kolum! Hop, aşağı düşüyordum. Şimdi okeyimi de aldım, bak ne yapıyorum millete, görürsünüz şimdi. Şöyle bunu üçe alıyorduk, bunu, bunu beş, altı, tamam. Çok tehlikeli oldu.